Çekiyor mi?
Çekiyor abi.
Tamam.
Şu anda çekiyoruz.
Hocam, UFO numarası yapalım mı?
Birazcık görüntü alsın.
Ha?
Vay.
UFO numarası yapalım.
Şimdi ben buradan birazcık bir geri çekeyim. Bir fikir sahibi olalım.
Evet.
Az daha gireyim hatta.
Ama dokunduğunda gidiyor.
Şöyle
Ay nerede? Bu görmüş olduğunuz ay. Biraz daha girsene hocam. Yuh. Anasını satayım, şuna bak. Teleskop gibi ya.
Abi bu ne böyle ya?
hareket ettiğini görüyorsun zaten.
<laughs> Ay gidiyor ya, resmen gittiğini görüyorsun gözle bak. Bırak. Bak. Böyle amcam bayağı gidiyor ya. Bak şimdi bak bak zoom'a bak. Çüş. Aha, buna zoom diyor.
Bayağı başarılı ve bitti.
Daha var daha.
Şu an giriyorum, zoom giriyorum.
Gir bakayım hocam ya.
Kayacak ki.
Yok yok, kaymayacak kaymayacak. Hocam öyle dur, hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama.
Bir şey yapsın abi, kendini toplasın.
Ha E değil mi? Gir gir, tamam girdi. Ha gayret. Yuh yani harbiden ha. Harbiden üzerindeki şeyler görünüyor, kraterler görünüyor yani.
Yani giriş seviye SLR'den daha iyi diyorlar buna. Artık bilmiyorum, ben çok anlamıyorum da.
Abi bu nasıl bir alet böyle ya?
Ha, deli gibi zoomluyor ya.
Abi nasıl bir zoom var bunda?
Hakikaten inanılmaz bir zoom var yani. Çok çok acayip bir zoom var.
<laughs> Dürbünden daha iyi gösteriyor.
Ya aynen öyle.